Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Traktör oyunu. Ben de bilmiyorum adını çok. Ama şimdi göreceksiniz. Of. Ya of ya, yanlış girdim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeniden of. Karıştırıyorum arkadaşlar ben şimdiden. Ne? Ne? Arkadaşlar şimdi benim şey tarlalarım vardı. Bir tane tarla vardı. Onu çektim ama biraz şey olduğu için ekemedim. Bas bas bas. Heh, bastı. Uy. Heh. Anıçlardan git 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 git. Of kafam. Arkadaşlar bunu aldığında bu çekmiyor hep arabasını. O yüzden şunu alacağız. Geç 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 geç. Geç biraz hızlı hızlı. Heh, bu. Bunu alacağız arkadaşlar. Şimdi ben şey bir de şey alacağız bunun arkasına şu Mepsar arabası alacağız arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz bu. Şimdi işte bu arkadaşlar. Şimdi bundan ben çekim yapacağım. Bayağı bir şey çekimi olacak. O yüzden beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben en son bir 20 dönüm yap aman. 9 dönüm yaptım arkadaşlar. Orada silindi. O bas hadi he. Arkadaşlar şey olduğu için, beyaz şeyler geldiği için basmıyor bazenleri. Tıpı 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 to tıpı to tıpı to. Arkadaşlar ekmeye başlayalım. Ekim makinesi ekiyor arkadaşlar şimdi. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beğenin ve abone olun. Herkesin kanalı bizim kanalımızdan daha iyi. Vallahi bizim kanal bir tek kötü kanal oldu. Söyleyeyim arkadaşlar. Bir de bekleyin, daha bunun kazayası var. Kazaya. Daha pulluk çekecek, pulluk pulluk. Çiftçiler anlar bu işten. Uy lan. Öyle gidelim ha. Gel gidelim. Aa, bas.
Arkadaşlar, bu motorun adı ne diyorsanız ben de bilmiyorum. Canlı yayına çok az kaldı. Lütfen lütfen 50 abone olalım. Şu anda arkadaşlar tarlaya ekiyoruz. Yani ekiyoruz. Şimdi sıkıldıysanız isterseniz şeye geçelim. Evet, şu traktörü alayım. Ne? Ne? Şuraya. Ha, şu. Merak etmeyin, o biraz kötü ama iyi traktör. Ben size diyeyim. Dörtlü çeker. Hah. İçi böyle. Bu video arkadaşlar 5 dakika olacak, kusura bakmayın. Hoppa. Bunun bir kötüsü var. O da şey arkadaşlar. Bunun şu kardırma yerleri olmuyor. Şey yok. Kaldırması yok. Hani bu kaldırıyor, iniyor şey, bir tane kol var ya, ondan yok işte. Biraz da kazaya yapalım ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü birazdan şey akşam olacak, bir de bir şeye gideceğiz. Namaza gideceğimiz için herkesin camiye gidenler namazda şey duaları da inşallah kabul olsun. Allah'ımız kabul etsin duaları. Ne günahlar yaptığınız da onları Allah kabul etmesin. Günahlarınızı. Ve yani bu motor biraz yavaş gidiyor arkadaşlar. Ben de bilmiyorum sebebini. Birazdan ben gerçek motor süreceğim. Daha yaşım 8 ama gerçek motor da süreceğim. Ama güzel arkadaşlar oyun. Ben size diyeyim. Yani diyeyim ben size. Ben size diyeyim yani şeyini. Yani şu hemen şuraya, şu sona gelsin. Videoyu kapatalım. Ne yapalım arkadaşlar? Yoksa tarlanın sonuna kadar isterdim de yağlı telefon. Telefona şey demiyorum, dokunamıyorum. Yağlı olduğu için. Az dokunabiliyorum. Çok az.
Yani diyecek bir şey kalmadı yani. Bir dahakine Massey Ferguson alırız eski modellerinden. Ondan sonra geliriz, tarla süreriz, ekim biçeriz. Bayağı bir eğlenceli videolar gelecek yakında. Bu benim ilk uzun videom. Arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar. İşte öyle arkadaşlar. Hayat nasıl, iyi gidiyor mu okullar? Valla benim sınavım ya var yarın. İkinci sınıfımda. Sizin sınavlar var mı? Allah biz ikinci sınava, üçüncü sınavı yaptık. Dördüncü sınava geçeceğiz. Vallahi öyle arkadaşlar, ne diyeyim. Bir de bu oyuna şey gelecek. Melon oyunu da çekmem isterseniz melon da çekerim. Öyle yani arkadaşlar. Tarlanın sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Bak sonda da sizi şey sokuyorum şey diyorum abone olup like atmanızı. Şimdi bir de biz şu çiftlik bizim. Dur. O motor neredeydi? Aa, daha deminki motor. Bu çiftlik bizim. Şuradaki ekin tarlasının bir de içine gireyim. Orayı bak, şurayı da arkadaşlar şey edeceğiz. Burayı da biteceğiz arkadaşlar burayı. Öbür videolarda. Şimdilik hoşça kalın ve sağlıkla kalın.